3 Pedal'dan herkese selamlar arkadaşlar. Yeni bir video ile karşınızdayım. Yanımda yeni Ford Puma var. Ford Puma 28.000 ay sonra kendisi bize geldi. Muhtemelen bütün videolarını izlediniz. Bütün özelliklerini biliyorsunuz. Ama bir de bizden dinleyin, bir de biz anlatalım. Ford Puma dediğinizde aslında aklınıza o rallilerde gelen kupe Ford Puma'lar geliyor. Ama artık tabii ki Ford'da yeni nesil trendlerine ayak uydurarak Puma'yı B crossover segment haline getirdi. Pazar da bunu istediği için markanın böyle bir şey yapması çok mantıklı bir hareket. Kendisinin üstünde ada mavisi dediğimiz bir renk var ve ST-Line pakette geliyor. İsterseniz önce gelin birazcık tasarımından başlayalım. Birazcık tasarımından bahsedeyim. Şöyle aracımızı açarsak Ford'un sportif modeli olan GT'yi andıran farlar. Burada birazcık Macan'ı andırıyor. Bunu muhtemelen her videoda herkes söylemiştir. Kuga videomda da söylüyordum. Birazcık Porsche'yi andırdığı yerler var. Çirkinlik gibi bir algısı var ama aslında çirkin bir otomobil değil. Bence oldukça tatlı ve güzel görünen bir otomobil. Tasarım dili böyle muzip görünüyor. İçeride birazcık sürüşünden bahsedeceğim. Tasarımın yansıttığı bir şeyler var. Araba ceviz gibi bir otomobil. Onun detaylarından bahsedeceğim. Nasıl ceviz gibi bir otomobil. ST-Line donanımımızla birlikte gelen bazı tampon çıkıntıları var. Güzel bir lip görünümlü tampon devamı var burada. Ford'un ST-Line modellerinde genelde gördüğümüz, özellikle Focus'ta gördüğümüz tarzda bir şey var. Benim hoşuma gidiyor. Birazcık çıkıntılı 3 boyutlu hale getirilmiş panjur var. Yine sinirli ve böyle birazcık Aston Martin'i andıran bir yapıya sahip. Şöyle yanına doğru gelelim. Araç kendini kilitledi, açalım. Biraz da kirli, kusura bakmayın. Hava çok kirli, bize denk geldi. Opsiyon olarak gelmiş 18 inçlik jantlar var. Papatya görünümüne sahip. Normalde siyah, içi siyah dolgulu ama hava çok kirli olduğu için biraz gri görünüyor olabilir size. Güzel bir jant ama gözünüzün alışması gerekiyor tasarımda. Profile baktığımızda ilk dikkatimizi çeken kapı boyunca devam eden siyah böyle bir çıta. Güzel görünüyor. Tasarıma tatlı bir şey katmış. Arka tarafta alçalan tavan çok fazla kendini hissettirmiyor. Arka tarafında yaşam alanını kısıtlayacak bir tasarım dili yok aslında. Buradan da kayan bir arka cam yüzeyi yapmışlar. Profilde genel olarak ilk göze çarpan şeyler bunlar. Gelin şimdi arka tarafa geçelim.
Fıtı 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 fıtı.
Evet, arka tarafına geçtiğimizde bence yine güzel bir tasarım dili bizi karşılıyor. Birazcık karartılmış stoplar var. 3 boyutlu hale getirilmiş. Çevresi karartılmış gibi duruyor. İçi de öyle duruyor. Bence güzel görünüyor. Burada çok güzel bir Puma yazısı var. Krom kaplanmamış. Dikkat edin, siyah kaplanmış. Bence güzel duruyor yani. Aracın tasarımına hitap eden bir şey. Krom olsa bence fazla parlardı ve güzel görünmezdi diye düşünüyorum. Çünkü çok ayrı yazılmış. Fontun arası böyle bayağı açılmış. Bence güzel duruyor. Ama bunu çalabilirler. Dikkat etmek lazım, evet. Arkaya gelmişken bagajından bahsedelim. Bagaj teknoloji paketi dahilinde geldiğinde, teknoloji paketini alırsanız yani ayakla açılabiliyor. Ayağınızı gösterdiğinizde açılıyor.
Böyle. Aynı şekilde ayağınızı gösterdiğinizde kapanıyor. Tuş sayesinde kapanıyor ve kumandanın üstündeki 2X tuşuyla da kapanıyor. Evet, şu anda kapanıyor. Hızlı açılıyor, hızlı kapanıyor. Güzel. Yani elinizi kirletmek istemiyorsanız şurada. Çünkü bazen kirleniyor eliniz. Özellikle de hatchback yapısından dolayı bura fazla kirleniyor. Gelin bagaja geçelim. Bu aracın en büyük oyunlarından birisi bagajında yer alıyor. 456 litrelik bir bagaj var. Bagajın altını göstermeden önce bunu göstermek istiyorum. Bu pandizot perde olarak yer alıyor. Yani burada sabit bir şey yok. Diğer videolarımı izlediyseniz o sabit şey hakkında hani diyorum ki en azından bir yemek falan yerken onun üstüne koyuluyor. Artık her yer gel al. Bunlar çok hoşuma gitmiyor ama yine de hani Kuga'dan da görmüştük bunu. Kaliteli bir malzemesi var. Bunun şöyle bir güzelliği var. Pandizot genelde yükleme şeyinizi kısabiliyor. Burada işte bir şey alıp verirken falan fazla yükleyemiyorsunuz. Ama o sınırı aştığınızda bu perde güzel kapanıyor böyle. İçeriden bir detay koyarız istiyorsanız. Şöyle kapattığınızda bu içeri kendisini alıyor ve yüklerin üstünde kalıyor tam olarak. Yani siz ne kadar yük koyarsanız koyun, pandizot onu kapatıyor perde olduğu için. O güzel bir detay yani. Ben çünkü bazen böyle arabayı bir yere koyduğumda falan korkuyorum işte pandizot üstünü kapattı mı bilmem ne falan diye, içinde bir şey görünüyor mu diye. Malum patlatabiliyorlar arabayı. Gelelim Puma'nın en önemli özelliklerinden birisine. Megabox denilen bir şey var bu araçta. Bu aracın bagajında havuz var arkadaşlar. Megabox dedikleri bir havuz sistemi var. 80 litre olmak kaydıyla burada bir havuzunuz var. Oldu ki kayağa gittiniz, dağa gittiniz, bir şeye gittiniz, ayakkabılarınız ıslak, eşyalarınız ıslak. Buraya koyabiliyorsunuz istediğiniz gibi. Atıyorum çamurlu ayakkabınızı buraya koyup ayakkabıyı burada yıkayabilirsiniz. İstediğinizi yapabilirsiniz. Çok fazla şu halı flexlere sıçratmadan tabii ki, abartmadan. Bunu da kaldırarak alttaki tıpası sayesinde gideri açıyorsunuz. Hoppa, gideri açtınız ve oradan suyu tahliye ediyorsunuz. Bence oldukça güzel düşünülmüş bir şey. Ford'un maceracı ruhuna hitap eden bir şey. Yani ben de olsam mesela işte kışın Erciyes'e falan kayağa gidiyorum. Ayakkabıları bir çıkarıyorum sırılsıklam. İşte paspasa koyuyorsun olmuyor, arkaya biri oturuyor bilmem ne falan. Yani çok kullanışlı bir şey, çok işinize yarayacak bir şey. Benim en çok hoşuma giden özelliklerden birisi oldu. Keşke her otomobilde olsa. Bir detay vereyim, max 70 kilogram diyor bu arada. Muhtemelen altındaki tabakadan dolayı burada max 70 kilogram bilgisi vermiş. Ona da dikkat etmek lazım. Bagajın altını iki kademeli de yerleştirebiliyorsunuz. Yani ilk böyle alçak da yerleştirebiliyorsunuz. Sadece bagajı daha fazla kullanmak isterseniz. Oldu ki alta bir şeyler koydunuz. Oradan bir ayrım yaratmak istiyorsanız oradan klipsler açılıyor. Şuradaki klipsler açılıyor ve bagaj havuzunu bir tık daha yukarı koyabiliyorsunuz. Böyle kaldırdığınızda da burada klipsler var. Onlar pandizotu dik tutuyor. Burada eşyalarınızla işte alışveriş yapabiliyorsunuz. Bunlar güzel.
Yani B segmentine güzel, heyecanlı, haylaz bir havuz sistemi getirilmiş. Benim en çok hoşuma giden yeri havuzu oldu. Havuz konusunda bizden 10 üzerinden 11 puanı alıyor kendisi. Tuşla da kapatalım. Arka koltuklarına geçeyim. Birazcık arka koltuklarına bakalım. Yaşam alanı nedir, ne değildir. Sonra birazcık kokpitten bahsedeyim. Sonra da artık sürüşüne geçeyim. Hadi gelin. Evet, arka tarafa geçelim bakalım. Genelde ya benim boyum 1.85-86. B sınıfı otomobillerin arkasında birazcık sıkıntı çekebiliyorum. Bu çok normal çünkü bunlar B crossover. Ön koltuk bana ayarlı. Onun üzerinden tabii ki bir de bunu konuşuyorum. Yani ön koltuğun bana ayarlı olduğunu varsayın. 1.71-75 civarı bir insana değil, 1.86'lık bir insanın koltuk ayarı. Ve ben genelde diğer videolarımda da bahsettiğim gibi doğru oturuş pozisyonuna göre oturuyorum. Yani çok geride kullanan birisi de değilim uzun boylu olmama rağmen. Direksiyonda bileklerime geliyor direksiyonun tam hizası. Ona rağmen şu anda bacaklarım biraz sıkıntı yaşıyor. Baş mesafemde hiçbir problem yok. Opsiyonel olarak gelen cam tavan da burada ayrı olarak bölünüyor bu otomobilde. Ön taraf ayrı, arka taraf ayrı. Bunun perdesini açtığınızda da arka tarafa oldukça ferah bir ortam sunuyor. Yani ferahlık konusunda bu otomobilde hiçbir problem yaşamam arkada. Görüş açıları sportif olmasına rağmen ferah görünüyor. Bir kol dayama yok. İnsan bir kol dayama arıyor. Ama koltukların şeyi bence konforlu, güzel. Arkada buraya fileli cep koyulmuş. Bunlar da güzel. Arka taraf düşünülmüş. Kapı cepleri de şişeleriniz için yeterli. Üst tarafta da böyle anahtar falan koymak için yer var kapı kollarında. Bence güzel. Ne arardım? Birazcık daha bir diz mesafesi isterdim. Şaft tüneli birazcık yüksek. Hani üçüncü yolcu burada pek rahat edebilir mi? Emin değilim. Arkada herhangi bir USB ve havalandırma kanalı yok. Şurada çok ufak bozuk paralık bir yer var. Bir kol dayaması isterdim arkaya. Genellikle arkadaki görüşlerim bunlar. Ayrı bir sunroof yapılması güzel olmuş. Genelde hani arkada sen bunalıyorsun, açmak istiyorsun ama ön taraftaki insan da istemiyorsa sen arka tarafı açıp kendini ferahlatabiliyorsun. Güzel. Burada da askılıklarımız var. Fazla da bir detay yok arkada. Gelin artık ön tarafa geçelim ve sonra da sürüşe geçelim. Hadi. Ve gelelim Ford Puma'nın beni bagajdan sonra en heyecanlandıran kısmına, kokpitine. Öncelikle bir kontağı çalıştırayım sadece. Burada detay olarak koyacağım. Aslında Kuga videosunda da bahsediyordum. Çok güzel bir kilometre göstergesi var. Bir Puma amblemiyle açılıyor. Kuga'dan farklı olarak bir Puma simgesi geliyor. Güzel detaylar bunlar. İnce ama güzel detaylar. Sürüş modlarını değiştirdiğinizde de güzel efektler geliyor. Onları da Kuga videomdan görebilirsiniz. Genel olarak Fiesta'yı andıran bir kokpit var. Andıran derken zaten Fiesta'nın yükseltilmişi olarak düşünebilirsiniz bu otomobili. Fiesta'dan, Focus'tan alışık olduğumuz bir kokpit var. Direksiyon simidi ST-Line paketimize özel kırmızı dikişlerle kaplanmış. Yanlar havalı deri olarak kaplanmış. Üstü de deri zaten. Oldukça güzel, etli bir yapıya sahip. Ele güzel oturuyor. Burada ufak karbon görünümlü oyunlar yapılmış ve şu havalandırma kanallarının içine kırmızı şeritler çekilmiş. Bence güzel durmuş. Ama mesela bunlara alternatif olarak aracın rengiyle aynı olsa Daha bir tatlı durabilirdi ama tabii ST Line'ın sportif tarafını vurguluyor onlar. Yarı kumaş, yarı deri koltuklarımız var. Koltuk ısıtıcıları mevcut. Yine teknoloji paketi, konfor paketiyle geliyor pardon. Konfor paketi dahilinde direksiyon ısıtıcı, işte koltuk ısıtıcılar, ön cam ısıtıcı vesaire vesaire gibi şeyler geliyor. Mekanik bir el freni var. Mekanik bir el freninin off the record olarak böyle bazen ufak eğlenmek istediğinizde bu el frenini güzel bir çekebiliyorsunuz. Hani segmentinde elektronik el frenine geçildi falan diyebilirsiniz. Bu bence tamamen alışkanlıkla alakalı bir şey. Çok da elzem bir durum değil yani elektronik olması. Burada temassız bir şarj özelliği var. Telefonunuzu birazcık dik koyuyorsunuz. Onun dışında da burası işte cüzdan, telefon vesaire koymak için yeterli bir alan. Çakmak sunuyor. Çakmaklık değil pardon. Araç çakmak sunuyor. Yeni otomobillerde çok fazla görmüyoruz bunu. İki tane bardaklığımız var. Buraya da işte ESP, Start Stop, park sensörü, otomatik park ve sürüş modlarının tuşları yerleştirilmiş. Çakmağımız yandı. Evet. Klima kumandaları oldukça kullanışlı, açık gayet. Dijital ekrana hapsedilmemiş. Buradan hepsini yönlendirebiliyorsunuz. Ekranda Ford modellerinden alışık olduğumuz şekilde gayet kullanışlı. Dokunmatik hızı da iyi. İşletim hızı da iyi zaten. Hemen algılıyor. Hızlı çalışıyor. Bence yeterli. Ses sistemi de bence başarılı, güzel. Burada bir gözlüklük yok. Sunroof otomatik açılıyor ama perdeyi elinizle açmanız gerekiyor. Güneşlikler de bence kaliteli ama içinde sarı ışık yanıyor buradan. Aynayı açtığınızda aynanın kenarından yanıyor. Onun dışında eşya gözü olarak kapı cepleri oldukça cömert davranmış. Burada birazcık çıkıntı yaratılmış ve genişletilmiş. Su şişesi, kolonya vesaire vesaire her şey buraya rahatlıkla sığıyor. Bu yukarıdaki malzeme oldukça kaliteli. Böyle tırnağınız geçiyor. Yumuşacık. Uzun süre trim sesi yapmaz. Altlara geldikçe artık sert plastik geliyor. Bu çok normal B segmentinde. Ama genelde buralar bayağı sağlam. Çok yerinden oynamıyor. Trim sesi kolay kolay yapmaz diye düşünüyorum. Araç çünkü zaten daha 4000 kilometrede trim sesi yapar mı yapmaz mı şu an çok kestiremiyorum. Kapı üstlerinde burada yarı parça bir deri kullanılmış. Yarı da sert plastik kullanılmış. Bir tasarım oyunu yapılmış. Yani buralar kaliteli dururken buralardan birazcık feragat edilmiş. Bir detay daha ekleyeyim. Bagajı buradaki bir tuş sayesinde de açabiliyorsunuz. Bu bir konfor detayıdır. Bazı otomobillerde bagaj açmak çok kısıtlı. Bu otomobilde istediğiniz her yerden bagajı açabiliyorsunuz. Ve bence artık gelin geçelim sürüşüne, geri kalan her şeyden, görüş açılarından, kokpitin hissettirdiklerinden ve sürüş özelliklerinden sürüşte bahsedeyim. Sürüşte görüşürüz. Devam edin. Daha bu aracın fiyatını duymadınız. 3 silindirli motorun sesi güzel. Evet, Ford Puma'nın sürüşüne geçmiş bulunuyorum. Sürüşe geçer geçmez hemen görüş açılarından bahsedeyim. Ön görüşünüz bence yeterli bir konumda. A sütunları birazcık kalın. A sütunlarının özellikle bu altına gelen ses sisteminin çıkıntıları ve kapının çıtası birazcık kalın görünüyor. Ama genelde bu içe bakma ihtiyacı çok fazla hissetmiyorsunuz aracın boyutlarından dolayı. Aynalar birazcık küçük. Şu yan aynalara bir 2-3 gün alışma süreci geçirmeniz gerekiyor. Çünkü kesinlikle küçük ayna. Görüşü yeterli, kör nokta uyarı sistemi var ama dediğim gibi küçük bir ayna boyutuna sahip.
Birazcık tabii tasarım dilinden dolayı bu tarz bir otomobile büyük ayna pek yakışmayabilirdi. O yüzden öyle bir şeye gidilmiş. Aynanın da arası boş olduğu için viraj içlerini görmekte çok fazla sıkıntı yaşamıyorsunuz. Arka tarafta da bence görüşü kısıtlayan çok bir şey yok. Sadece birazcık arka koltuk kafalıklarını indirmeniz gerekebilir. Onlar birazcık sıkıntı yaratıyor. Onun dışında pek bir durum yok. Genelde C sütunu görüşleri de bence iyi. Hani bir yerden çıkarken sağ taraftan akan trafiği gözetlemeniz için C sütunlarında çok fazla kalın gelmiyor gözünüze. Oradan yeterli görüşü sağlayabiliyorsunuz. Oturuş pozisyonu oldukça alçağa alınabiliyor. Ben Ford'un bu oturuş pozisyonlarını seviyorum. Çünkü bazı otomobillerde taburede oturuyormuş hissi yaratılıyor. Bunda öyle bir şey yok. Şurada da manuel bir bel destek ayarı var. Onu döndürüp bel desteği çıkarabiliyorsunuz. Kokpit de az önce de bahsettiğim gibi aslında kaliteli hissettiriyor ki zaten Ford'un geri kalan modellerinden tamamen tanıdığımız bir kokpit. O yüzden kokpitte hani gözünüze çarpan kalitesiz pek bir detay olmuyor. Hazır yağmur da başladı. Buradaki cam kumandaları oldukça güzel duruyor, kaliteli. Tuşların hisleri de güzel. Ford'un yeni tasarım diliyle birlikte getirdiği aslında direkt olarak kilometre göstergesine getirdiği dijital ekranda bence oldukça başarılı. Kuga videomda bahsetmiştim. Kuga videomda görmüştünüz. Ama bunda daha güzel bir detay var ki aracı çalıştırdığınızda söylediğim gibi Puma amblemi çıkıyor. Onu detay olarak koyarım ama şimdilik sürüş modlarını göstereceğim size. Şu an bu kameradan görebiliyor musunuz bilmiyorum ama bakın sürüş modları şöyle, grafikleri çok güzel. Eco'yu alınca bayağı bir öldürüyor. Sport. Sport'ta bir geriliyor. Kaygan. Toprak yol. Toprak yolda hemen ESP'yi kapatıyor. Normal mod. Biz normal modda gidelim. Onlardan bahsederim. Ekrandan bahsedeyim. Ekranın ortasında yakıt tüketimi vesaire vesaire istediğiniz her şeyi alabiliyorsunuz. Sol tarafta dijital bir hız göstergesi var. İşte hararetimiz, sağ tarafta da devri gösteriyor ve yakıt deposunu gösteriyor. Altta da genel bilgilere ulaşabiliyorsunuz. İşte hangi viteste, hava kaç derece vesaire vesaire gibi. Genel olarak gözünüz anında alışıyor. Yani kalabalık gelmiyor. Bazı otomobillerde dijital ekran koyduk diye fazla bir kalabalık oluşturuluyor orada. Gözünüzü yoruyor. Aradığınız şeyi rahat bulamıyorsunuz. O tarz bir şey yok. Burada rahatlıkla istediğiniz her şey anında gözünüze çarpıyor zaten. Kokpit detaylarından sonra geleceğim konu tabii ki bir Puma'nın içindeyken, bir Ford'un içindeyken 1 litrelik EcoBoost motora gelmeden olmaz. Motor özelliklerini anlatarak oradan da konuyu sürüş dinamiklerine bağlayayım. 1.0 litrelik 3 silindirli 125 beygir güç üreten bir motorumuz var. 7 ileri otomatik bir şanzımana bağlanıyor kendisi. Şanzımanın genelde sıkışık trafikte birazcık tepkisi gecikebiliyor. Dur kalk olaylarında, işte park manevralarında bazen geç tepki verdiği oluyor. Ama onun dışında akıcı sürüşlerde oldukça pürüzsüz hissettiriyor. Motor 125 beygir gücünü orta üst devir dilimi diyelim oraya. Oralarda üretmeye başlıyor. Sporta aldığınızda tabii ki bu güç daha verimli bir hale geliyor.
Ama normal modda her zaman sportta kullanmak istemiyorum diyorsanız da normal modda yani turbo lag'dan ziyade birazcık gaz pedalının bir gecikmesi oluyor. O kadar. Yani gaza basıyorsunuz. Birazcık toparlıyor. Emir birazcık geç gidiyor ve sonra turbo devreye giriyor. Ama genellikle sollama ihtiyaçlarınızı falan karşılıyor. Çok fazla bir sıkıntı yaşatmıyor sollama isteklerinizde. 1 litre olmasına rağmen. Puma'nın aslında bir de hibrit versiyonu var. Onu çok merak ediyorum. O 125 beygirden biraz daha güçlü. Sanırım 150 beygir civarında bir şey. Hani o birazcık daha tatlı, sert bir sportif otomobil olabilir. Ama bunun da sportiflikten çok geri kalır bir yanı yok. Sportiflik istediğinizde bu da bazı şeyleri sunuyor. Bir Ford olmanın getirileri olarak tabii ki. Sportiflik demişken koltuklar biraz rahat görünse de yanal destekleri güzel. İçine gömülebiliyorsunuz. Yanal destekleri de gerekli böyle desteği sunuyor. Ha, tabii ki tam bir sportif koltuk değil ama bence yeterli görünüyor. Her Ford modelinde olduğu gibi bunda da aslında teknoloji paketi dahilinde gelen aktif cruise kontrol sistemi var. Sol taraftan devreye alabiliyorsunuz. Hızınızı ayarlıyorsunuz. Buradaki direksiyon tuşuna da bastığınızda ekranda size direksiyonu yeşil yaktan bütün her şey bende diyor. Ben şu an her şeyi devraldım diyor. Ben şu an ne gaza ne frene basıyorum ne de direksiyonu tutuyorum. Şu an her şeyi kendisi yapıyor. Tabii ki arada bir canlı olduğunuzu hissettirmeniz gerekiyor ona. Çünkü elinizi direksiyona tutun dedi hemen. Yani kalp krizi mi geçirdiniz, uyuyor mu kaldınız onu bilemez araç. Sinyal verdiğinizde devre dışı kalıyor ve tekrar şeride girdiğinizde şu an yine yeşil yakacak ve yeşil yaktı. Önünüzdeki araçla olan mesafenizi de buradan ayarlayabiliyorsunuz. Önümüzde zaten şu anda araç görmüyor. Bu arada otonomda sürüş modlarına göre Kuga videomda da anlatmıştım. Mesela sportu aldığımızda otonomda önümüzde gösterdiği araç değişecek şimdi. Dur bak. Evet, şu an Mustang görüyor. Yani Mustang olarak gösteriyor orada. İşte toprak çamurda ne gösteriyor acaba bakalım. Kayganı normal Mondeo gösteriyor. Sanırım diğer normal hep onları normal olarak gösteriyor. Toprak yol. Toprakta bir Ranger gösterse güzel olur. Evet, toprakta bir Ranger gösteriyor. Bu çok güzel, evet, bu detaylandırma çok güzel yani. Normal moda alalım. Otonom sürüşte gördüğünüz üzere kendisi gayet ilerleyebiliyor. Bütün direksiyon hamlelerini yapıyor. Sıkışık trafikte bütün işinizi görüyor. Önünüzdeki araçta sabitliyorsunuz ve bütün işi o yapıyor ve bu gerçekten bir konfor detayı olmaya başlıyor. Ford'un o yüzden yarı otonom sürüşlerini ben başarılı buluyorum. Aktif cruise kontrol sistemi diyelim. Onlar genelde tam olması gerektiği gibi oluyor. Önünüz açıldığında gerekli hızlanmayı sağlıyor. Yavaşladığında gerekli radar sistemi devreye giriyor. Gerekli şekilde yavaşlıyor. Bazen böyle sıkışık İstanbul trafiğinde bulunmaz nimet oluyor. Otomatik park sistemi var. Otomatik park sistemi de çoğu Ford'da olduğu gibi başarılı. Yani bunu artık göstermeme çok gerek yok. Ford Focus videomda görebilirsiniz. O videodan izleyebilirsiniz. İstediğiniz her yere istediği gibi park edebiliyor kendisini. Bazen hani oldu ki park edemediniz, tıkandınız.
Bunu devreye sokup rahatlıkla aracınızı park edebilirsiniz yani. Şimdi 3 silindirli motorun sesi, tınıları içeri birazcık geliyor. Bir süre sonra bazı sessiz ortamlarda turbonun da bazı sesleri geliyor. Yine de 3 silindirli motorun sesi bunu tabii ki baskılıyor. 3 silindirli motorun tınıları da bence kulağa hoş geliyor. O iki vuran silindirin dışında tek kalan silindirin sesini böyle tık tık duyuyorsunuz. O güzel tabii ki petrolet taraflarımıza vurgu yapan bir ses o. Sporta aldığınızda net olmamakla birlikte, yani kesin çözemedim ama birazcık sound aktörden bir ses geliyor. Çünkü bir geriliyor, gaz tepkisi falan iyileşiyor. Bence birazcık normal modda vermesi gerektiği gaz tepkisini sport modda yazılımlamışlar. Yani normal giderken de o sport modda verdiği gaz tepkisini versin isterdim. O keskinlik birazcık normal modda da olsun isterdim. Hani sportta onun biraz daha üstü olsun beklerdim. 18 inçlik jantlardan dolayı otomobil birazcık sert hissettiriyor ama bu süspansiyonla çok bir alakası yok. Süspansiyonlar bence gerekli sönümlemeyi yapıyor. Böyle bak metal şeylerden, işte atıyorum o kısa plastiklerden falan geçerken bunu çok iyi hissediyorsun. Süspansiyon üzerine düşeni yapıyor. Sen jantın sertliğinden dolayı, jantın düşük profilli olmasından dolayı onu duyuyorsun. O yüzden genelde çalışma aralığı da geniş tutulmuş süspansiyonun. Evet, virajlarda tatlı bir yatış oluyor ama alt tarafta Ford'un yine bir şeylere müdahale ettiğini hissediyorsunuz. Neden ceviz gibi bir otomobil dediğime gelelim. Pedal shiftlerle vitesinizi düşürüyorsunuz. Viraja girdiğiniz an araba gerçekten kendini rigid hissettiriyor. Aslında bu yüzden ceviz gibi bir otomobil dedim. Balyozla ceviz kırmak diye bir deyim var. İngilizler çok kullanır bunu. Onlar genelde aslında süper sportlar için, böyle orta süper sportlar için falan kullanırlar bu tabiri. Ama bence Puma da birazcık alt tarafa gelirsek Puma da öyle bir otomobil. Koparmak çok mümkün değil. Kolaylıkla koparamıyorsunuz Puma'yı. Hani diğer arkasıyla, kıçıyla falan oynadığınız Citroen modelleri kadar rahat oynayamıyorsunuz kıçıyla. Ama yine de birazcık sol ayak freni falan denediğinizde araç dört tekerden tutmaya başlıyor. Eğer lift off yapmak istiyorsanız gaza fazla yüklendiğinizde birazcık kafadan açmaya başlıyor. Ama o da çok fazla sürmüyor. Birazcık arkaya aktarıyor kendini. Genellikle dört teker böyle açmaya başlamasıyla başlamaması arası bir şey gelip gidiyor. Sonrasında dış tekerlerin sizi birazcık daha içe yönlendirdiğini hissediyorsunuz. O yüzden güvenli bir yol tutuşu performansı sergiliyor. Gerçekten yükseltilmiş Fiesta gibi. Alt takımında Fiesta'nın o sportif tutuş tarafı var. Virajlarda eğlenir misiniz? Evet, eğlenirsiniz. Dozunda kullanırsanız bu otomobille virajlarda eğlenebilirsiniz. Ama kaydırarak maydırarak değil, virajları alarak eğlenirsiniz bunda. Bunun birazcık eğlence tarafı öyle şekillenir diye düşünüyorum. Fren pedallarına genelde testlerimde değinmek istiyorum. Birkaç testte değinmedim. Biz o otomobilden o otomobile bindiğimiz için sürekli fren pedallarına daha hızlı alışma bir süreci geçiriyoruz. Hani daha adapte bir fren pedalı kullanıyoruz. Ama bazı otomobillerde artık böyle bizim de adapte olamadığımız bir fren pedalı sistemi oluyor. Birazcık sert oluyor. İlk anda fazla alıyor. Şimdi bunun fren pedalı akıcı sürüşlerde yumuşak, Dozajlı, atıyorum 40 ile 50 ile giderken frene bastığınızda bazı modeller gibi çok fazla bir his vermiyor. Daha bir yumuşak bir boşluğu var. Yani yavaş yavaş basabiliyorsunuz. Daha konforlu bir sürüş haline geliyor bu. Yavaş yavaş basıyorsunuz, basıyorsunuz. Hala güzel. Sonuna geldiğinde bir şanzımanla bir sürtüşme yaşıyor. Çok ufak bir şanzımanla böyle bir çok tatlı bir gelgit yaşıyorlar aralarında. Çok da önemli bir detay değil ama hani onu söylemek istedim. Yine de çoğu otomobile göre konforlu bir fren pedalı var sürüş esnasında. Ben böyle 80 ile 90 ile giderken frene dokunduğun an sert bir fren hamlesini çok sevmiyorum. O yüzden hani dozajlı bir fren pedalı var. Daha hani cruise bir şekilde duruyorsunuz. Onu beğendim, onu söyleyeyim. Viraj dedik, süspansiyon dedik, ceviz bir otomobil dedik. Yalıtıma gelelim. Yalıtım konusunda birazcık yol sesi konusunda özellikle birazcık üstüne çalışmak gerekiyor. Evet ama altımızda tabii ki kış lastikleri var. Yollarımızın da çok fazla kaliteli asfalt olmadığını düşünürsek normal bir yol sesi alıyor. 120-130'dan sonra rüzgar sesi geliyor. Genel olarak böyle camlarınızı kapattığınızda evet dışarıyla bir bağ kesme durumu söz konusu. Ama yine de böyle bazı yerlerden bir ses geliyor. Çok fazla algılayamıyorum. Yani evet, şu an alttan bir yol sesi geliyor. Bunu alıyorum. B sütunları tarafından böyle B yanlardan, yani önden veya arkadan değil, B sütunları tarafından bir ufak böyle rüzgar sesi geliyor 90'da 100'de. Ama hani müzik açtığınızda çok da duyabileceğiniz bir ses değil. Gelelim yakıt tüketimine. Ben bu otomobille 6-7 gündür birlikteyim. Birazcık gazladım. Birazcık sportif kullandım bu otomobili. Bunu söyleyebilirim yani. Genelde hiç eko davranmaya çalışmadım. Birazcık hani Puma'yı hem bekliyordum. Puma'nın hem heyecanlı bir otomobil olduğunu da biliyordum. Birazcık beni de heyecanlandıran bir modeldi. Bu tarz modeller böyle arada bir denk geliyor. Hani daha tek düze modellerden ziyade birazcık beni heyecanlandıran modeller oluyor bunlar. Puma da aslında öyle o modellerden birisiydi kesinlikle. O yüzden ben de pek rahat durmadım. Birazcık da şımardım. Yakıt tüketiminde şu an test tüketimim, karma test tüketimim ortalama bana 8.7 litre gösteriyor. Bu daha aşağı çekilebilir mi? Evet, çekilebilir. Ben genelde araca bindiğimde ilk olarak hep sport moda aldım. O yüzden hani sizin sürekli sport modda kullanmayacağınızı düşünüyorum. Bak. Evet, bu kesinlikle bir sound aktör var ya. O mırıltı böyle sound aktör mırıltısı gibi geliyor bana. Günahını almayayım. Bana birazcık öyle geliyor. Bilen varsa aşağıyı yeşillendirebilir. Yakıt tüketimi dedim, birdenbire gazladım. Dediğim gibi yakıt tüketimi 8.7'nin altına düşürebilirsiniz. Bu benim karma test tüketimim. Aracın birçok çekimini yaptık. Çoğu yerde çekimini yaptık aracın. O yüzden yavaşladık, hızlandık. Bazı yerlerde araba hani sabit kaldığı yerde dakikalarca çalıştı etti. O yüzden ben bu videoda bu yakıt tüketimini çok fazla baz almanızı önermem. Ama tabii ki 5.6 gibi tüketimlerde beklemeyin. Bunu söyleyebilirim. Daha çok şehir içinde daha fazla bir ekonomik davranırsanız 7 litre civarları gezersiniz diye düşünüyorum. Tabii ki 1 litre motordan 125 beygir güç almak Güzel bir verim sağlıyor motora ama tabii ki yakıt tüketimi olarak bu tarz yansımaları olabilir. Çok normal. Hep diyorum arabalar fazla tüketmiyor. Bence yakıtlar pahalı diye. Gelelim işin en cafcaflı kısmına, en sevmediğim kısmına. Bu otomobil ST Line olarak şu anda internet sitesinde 375 bin liralık bir fiyat etiketine sahip. Üstündeki teknoloji paketi ve konfor paketi dahil olmadan, yanlış hatırlamıyorsam sanırım cam tavan sunroof da opsiyon olarak alınabiliyor. 7000-8000 lira civarında bir opsiyon fiyatı var. Teknoloji paketi 17.000 liralık bir fiyat etiketine sahip. Konfor paketi sanırım 7000-8000 lira civarı bir şeye sahip. Bu açılabilir panoramik cam tavanda 11.000 liralık bir fiyat etiketine sahip. Yani topladığınızda neredeyse bu otomobil 400.000 lira oluyor ki 400.000 lira B crossover için gerçekten çok fazla. Ne yazık ki çok fazla. Bunda Ford'un da bir suçu yok. Vergi sistemlerimiz, artık gelen zamlar, kurlar diyecek hiçbir şey yok fiyatlara. Yani bu otomobil 400 bin lira. Normalde yüksek fiyatlı otomobilleri videonun başında söylüyorum. Ama bunu videonun sonunda söyleyeyim dedim. Yapacak hiçbir şey yok. Yani 400 bin lira gerçekten büyük bir fiyat etiketi. Otomobili önerir miyim? Evet, B crossover'da öneririm. Önerebileceğim bir otomobil. Ya sakın alma onu diyebileceğim bir otomobil değil. Motor verimliliği olsun, işte atıyorum donanımları olsun, sunduğu şeyler olsun, birazcık göze hitap eden tarafı olsun. Bence oldukça başarılı bir otomobil olmuş. Ama ne yazık ki ülkemizde otomobiller bu fiyatlara gelmişken otomobilleri kıyaslamanın tek kriteri artık fiyata kadar, ya sadece fiyata düştü. Otomobil kıyasladığımızda artık sadece fiyatına bakıyoruz. Ha, gönül isterdi ki keşke Avrupa'daki gibi, oradaki Amerika'daki gibi, bilmem nedeki gibi 30-40 bin birim arasında bu binek otomobillerin hepsini alıp satabiliyor olsak. O zaman işte otomobillerin sağ özelliği, sol özelliği, görünüş özelliği, o özelliği, bu özelliği gibi kriterlere göre otomobil seçeriz. Ama ne yazık ki Türkiye'de hepimiz çoğunlukla bu fiyat etiketine bakarak otomobil seçmek zorundayız. Ha, olsaydı dediğim gibi bir fiyatlandırma skalasında öyle bir ülkede yaşasaydık ben B crossover segmentinde bir Puma tercih eder miydim? Kesinlikle ederdim. Otomobillerin artık çoğu iyi. Kötü otomobil neredeyse artık yok zaten. Çoğu otomobil artık güzel süspansiyonlar yapıyor. Çoğu otomobil artık güzel motorlar yapıyor. Güzel görüntülü otomobiller yapıyor, ediyor. Fakat özel hissettirmiyor. Çoğu artık özel hissettirmiyor. Çünkü bunların hepsi bir fabrikasyon. Bu hep böyle olur. Yani izlediğin dizi de bir süre sonra mesela popüler olduğunda işte karşında birazcık fabrikasyon bir şey görmeye başlarsın. Bu hep böyledir. Artık otomobiller de çok fazla fabrikasyon hissettiriyor. Ama işte bazı özelliklerle, ilerleyen teknolojiden dolayı tabii ki aslında böyle, ama bazı özelliklerle bazı otomobiller özel hissettirebiliyor. Ben Puma ile geçirdiğim süre zarfı içerisinde bu hissi aldım. Bunu da gönül rahatlığıyla söyleyebilirim. Bu sadece işte bagajındaki ufak bir detay değil. Ama hani bunun düşünülmüş olması, bu aracın öyle tasarlanması bence bu aracı özel kılan şeylerden birisi. Yani adam Açık açık söylüyor, benim müşteri kitlem maceracı bir kitle olabilir. İşte atıyorum kayağa gidebilir, dağa çıkabilir, ayağını çamurlayabilir. İşte veya çocuğu varsa çocuğu sağa sola ıslatabilir, bir şeyi kirletebilir. Bunun için bagaja bir havuz koyuyorum diyor adam yani. Bunlar bence otomobili ve otomobil kullanıcısını önemli hissettiren şeyler. Yani ben bu tarafta Ford'un yaptığı, Ford'un ürettiği bu modeli o yüzden genel anlamda baktığımızda ceviz gibi ve başarılı buluyorum. Ve bu videonun da sonuna geleyim. Puma'yı sevdim. Çok fazla böyle gözüme batan, sevmediğim özelliği yok. Güzel bir otomobil, sıkı bir otomobil, ceviz gibi bir otomobil. Umarım merak ettiğiniz şeyleri veya benim Puma ile birlikte hissettiğim şeyleri size aktarabilmişimdir. Kendinize çok iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Altına istediğiniz yorumları atabilirsiniz. Genelde yorumlarda çok vakit geçiriyorum. Görüyorum attığınız yorumları. Elimden geldiğince de cevaplamaya çalışıyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.